Merhaba. <laughs> Hepinize merhaba. Seminerde öyle sorular geldi ki ben de hemen bir şey çekeyim istedim. Ee, ben seminerde dedim ki biz yaratıcı dramayla hasta iknası anlatıyoruz. Dolayısıyla nedir bu yaratıcı dramayla hasta iknası? Sevgili arkadaşlar, konumuz şu. Biz yaratıcı dramayla hasta iknasında iki tane tiyatrocu arkadaşımla birlikte sahneye çıkıyoruz. Ee, dört farklı hasta tipini hayata geçiriyoruz ve canlı bir şekilde oynuyoruz. Bu hasta tipini telefonla açtığınızda e, nasıl tepki veriyor? Ulaşamama sebebiniz ne? Niye ulaşamıyorsunuz? Ulaştığınız zaman nasıl ikna etmeniz lazım? İkna ederken hangi mesajla veya konuşarak hangi yolları izlemeniz lazım? Bu yolları izlediğinizde hastalar nasıl tepki veriyor? Onu sahnede aktif olarak size anlatıyoruz, öğretiyoruz ve cesareti olanları da buyurun gelin sahneye diyoruz. Sizleri de yirmi sekiz Ekim'de Maltepe Wyndham Otel'e bekliyoruz.